Beni bırak! Beni bırak! Lan beni bırak!
Polisin bir taraftan gözaltı yapmaya çalışıyor.
Beni bırak diyorum ya! Aptal mısın?
Sivil giyimli kimi görse gözaltına almaya çalıştı polis. Sivil polisi bile polis olduğunu anlatana kadar yerdeydi sivil polis.
Beni bırak! Beni bırak! Lan beni bırak! Beni bırak diyorum ya! Aptal mısın?
Ankara'da Ekrem İmamoğlu'na destek buluşmasının adresi Kızılay'dı. Binlerce kişi toplandı yine. Memleket Partisi lideri Muharrem İnce de destek için oradaydı.
Bülent Arınç, Melih Gökçek Ankara'yı parsel parsel satıyor dedi. Gizli tanıkla Ekrem İmamoğlu'nu yargılıyorsan açık tanıkla Melih Gökçek'i yargıla.
Anne senden özür dilerim. Oğlun etütte değil, oğlun direnişte. Aynı babasının yolundan gidiyor.
Bir protestocunun elinde Cumhurbaşkanı Erdoğan imzalı Daha Adil Bir Dünya Mümkün kitabı. Çoğunluğu üniversiteli gençler İmamoğlu'na destek için buluştu.
Yaklaşık beş saatlik bir gösterinin ardından polis Kızılay Meydanı'nda tazikli sularla grubu uzaklaştırmaya çalışıyor. Polis tazikli suyla grubu uzaklaştırmaya çalışıyor ama bir grup Türk bayraklarıyla polis kalkanının önünde duruyorlar.
Polis yakaladığı protestocu gençleri yerde tekmeledi. Üniformalı polisler eylemci sandıkları sivil polise de müdahale etti. Gözaltına almaya çalıştılar.
Beni bırak! Beni bırak! Lan beni bırak!
Polisin bir taraftan gözaltı yapmaya çalışıyor.
Beni bırak diyorum ya! Aptal mısın?
Ben bak bugün bu akşam polisi geri çektim. Ben hiçbirinin canını yakmak istemiyorum. Yarın gene yapın.
Eskişehir'de Çevik Kuvvet Amiri İmamoğlu'na destek için bir araya gelen kalabalığa müdahale edilmeyeceğini, herkesin alanlarını korumasını istedi. Ama birkaç saat sonra tomalı müdahale geldi. Ara sokaklarda gözaltılar. Antalya'da genç bir kadın ağlayarak polisin müdahalesine isyan etti. yirmi beş kişi gözaltına alındı. İzmir ve Kocaeli'de de benzer görüntüler yaşandı. İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına karşı ses yükselten kalabalıkları polis müdahaleyle dağıttı. İzmir Valiliği kent genelinde toplantı ve gösteri yasağını yirmi dokuz Mart'a, Ankara Valiliği ise bir Nisan'a kadar uzattı.